İstanbul Beyoğlu'nda aralarında İETT otobüslerinin de olduğu 9 araç zincirleme kazaya karıştı. Kazada 5 kişi yaralandı. Şu an ekranlarınıza da geliyor. Kaza Tarlabaşı Bulvarı'nda meydana geldi. 2 İETT otobüsü, 1 çöp kamyonu, 3 hafif ticari araç, 2 taksi ve 1 otomobil kazaya karıştı. Zincirleme kaza sonrası yol trafiğe kapandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri de sevk edildi. Yaralanan ikisi temizlik görevlisi, 3 kişi ise hastaneye kaldırıldı. 2 kişinin tedavisi ise ambulansa yapıldı. Güvenlik kamerasına da yansıyan kazanın nedeni araştırılıyor. Evet, bu bir önceki dilimde yaklaşık 12'yi biraz geçe meydana geldi. 9 araçlık zincirleme bir kaza oldu. Kazaya 2 İETT otobüsüyle bir çöp kamyonu da karıştı. 9 araç var toplamda, yani zincirleme bir kaza. 5 kişi yaralandı. Yaralıların tedavileri sürüyor.